Selamun aleyküm. Hay maşallah be. Abi kostümün kralı geldi. Maşallah hayvanlara bir bakın arkadaşlar. Hayvanlara bir bakın. Abiler böyle bir takım menekşe hazır, eşli hazır ensede. Kuşlarda boy, poz, fizik on numara. İyisine güzeline hizmet etmek isteyen abilerimiz kaçırmasın. Ön tepelerinde hata yok. Morluklarda, şallarda boşluk yok. El, ayak, taban on numara. Abi boylar da çok iyi. İri boylu hayvanlar. İyisine hizmet etmek isteyenler. Kaçırmayın abi bunu. Çok iyiler. Hazır ensedeler arkadaşlar. Eş tutturmayla uğraşmayacaksınız. Patır patır. Geç bakalım kızım. Kınaları çok iyi.